Hastane koşu dört duvar arası, derdin derdin yatardı uzanmış yiğit. Çaresiz dertler derdin. Erimişti cismi canı, melul bakardı bakışı, dövünürdü ah anası, gözü yaşlı eşi derdin. Genç yaşta girdi toprağa, doyamadın aslı yara, mahşer yarası dünyaya. Emri Hak'ta derdin derdin. Bir varmış bir yokmuş idi, dostlarıyla daha dün idi. Hayal kurar belki derdi dinlemez ölüm derdin dinlemez ölüm derdin.